Biz zaten önden karşı geldik. Orayı yapma. Orada demir vardı. Demiri niye sen söküyorsun, o tahtaları çakıyorsun? Aha biz değiliz. Biz de bir vatandaşlık, bir vatandaş daha bir tanesi gider orada düşer. O çürük tahtaları bu kadar vidayla onlar orada tutturur mu? İple, sicimle bağlanmış. Niye yani gözemizin, kutsal yerimizin şeyini niye bozdular? Niye bizi böyle yaktılar? Elə etsin biz yandık, başkaları yanmasın. Buna ben çağrı yapıyorum. Duyarlı kim varsa hepsi karşı gelsin. Bu projeyi biz istemiyorduk. Kendisi zaten biz kazandık projeyi. Biz karşı çıktık mı bize diyorlar siz teröristsiniz. O damgayı bize vuruyorlar. Biz yerimize sahip çıkanda terörist mi oluyoruz? Bu hangi kanunda yazın? Biz de Türkiye vatandaşıyız. Niye bizim kutsal gözemizi geldi öyle öyle yaptı? Ben değil, başkası da aynısı olur. Bir vatandaş da oraya ben de gideyim yaslanıyorum. Suyu seyredeyim, fotoğraf çekiyorum. Çürük tahta. Niye yazık günah değil midir? Bizi yaktı, bir yuva yıkıldı. Ama başkalarının yuvası yıkılmasın.
Gözelere yapılan o peyzaj olayında işte tuzak gibi bir şey kurdular oraya. Kadın, zavallı kadın orada gitti. Vali işte burayı şey yaptı, kamulaştırdı bu bizim köyün altını. Bir de gözeler işe şey yaptı. Yoksa biz ona karşıydık yani. Bak orada eskiden şey vardı. O bayanın düştüğü yerde demir köprü vardı. Korkulukları demirdi. Ama şimdi onlar bir orada sanki şeydir bir ahşaptan bir şey yaptılar. Kenarlarına iple şey yaptılar. Orada yani kadın düşmese başka biri de düşebilirdi oradan. Yani. Orası bizim ibadethanemiz yani oranın doğasını bozdular.